Arkadaşlar, biz neredeyiz?
İplikçi Camii.
Hangi ildeyiz?
Konya.
Osmancı, biz neredeyiz?
Konya.
Hadi bakalım buradan.
Şimdi arkadaşlar
Şadırvanın etrafından sesler birbirine yankı yapıyor galiba. Hoparlör gibi. Hadi bakalım. Osman Emir, geç oraya. Meral, karşıya geç. Önce dur, biz Veranur'la yapalım. Geç Veranur karşıma.
Anne.
Oo, Veranur.
Çok, arkadaşlar görüyor musunuz? Çok güzel oldu.
Evet. Osman, sen gel bakayım buraya. Gel gel gel. Geç bakalım. Şimdi karşılıklı konuşacak, konuşun.
Merhaba. Beni duyuyor musun? Yankılanıyor mu?
Yankılanıyor mu Osman? Evet. Sesler birbirine karşıya çarpıyor. Evet. Konuş.
Biz neredeyiz?
Bakın, şu an tam üstündeyim Osman'ın.
Konya'da mıyız?
Biz neredeyiz? Konya'dayız, değil mi? İplikçi Camisi'nin şadırvanındayız. Hadi görüşürüz. Bay bay yapın.
Görüşürüz.